Ee, Herkese günaydınlar. Günaydın Murat, nasılsın?
Günaydın, iyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, İstersen bir gündemden başlayalım. Neler oldu, neler var?
Olur. Ya dün bir konut fiyat endeksi açıklandı.
Hı hı.
Hani o benim bir ilgimi çekti. Yıllık yüzde otuz iki nokta dokuz artış göstermiş konut fiyatları ve e, reel bazda üç nokta altı kadar bir gerileme olmuş. Yani burada hani konut sektörünün aslında bence beklenenden fiyatlar biraz daha iyi gitti diyebiliriz. Yani benim en azından düşündüğümden.
Hı hı.
Ve e, hani faizlerin de düşmesiyle burada hani önümüzdeki yıllarda yine bir artış trendi olabilir yani.
Ya ben bence şöyle bir durum var abi. Ee, konut fiyatları içinde, kira fiyatları içinde bahsedeceğim. Bunlar e, genel itibariyle geçmiş enflasyona çok linked oluyorlar. Çünkü hani kira zammı bile yapacağın zaman geçtiğimiz sene işte on iki aylık enflasyon ortalamasına vesaire bakıyorsun.
Doğru.
Aa, o açıdan yaklaştığımız zaman bence hani mevcut konjonktürde evet enflasyon geriye geliyor ama konut fiyatlarının reel olarak negatife gelmesi bence çok olumlu bir şey. E, şey açısından hani bireyler, hane halkı açısından diyeyim.
E, evet. Ama büyüme anlamı değerlendirdiğinde de illa olumlu bir şey olmuyor.
Ya tabii tabii zaten o yüzden hani hane halkı diye belirtmeyi hani çünkü şey e, ya yarın öbür gün biz tabii genciz, ev alacağız.
O açıdan da. Evet evet.
Hani <laughs> bizi de aynen doğrudan bağlıyor.
Alamayacağız. <laughs>
Şimdi başka ne var abi? Bir Moody's meselesi var Amerika'nın. Hani muhakkak dün falan da konuşulmuştur.
Evet.
Ee, İstersen küçük bir değinmiş olalım. Moody's Amerika'nın puanını çok küçük bir seviyede hani olsa da e, geriye aldı. Ee, görünümde negatiften stabile aldı. Şimdi görünümün negatiften stabile gelmesi da aslında burada bizim olumlu yorumlayabileceğimiz yegane şey.
E tabii ki.
Aa, Çünkü hani bu biraz da öyle veya böyle şey anlamına geliyor. Tam benim hani yakın zamanda bunu düşürmeye daha fazla pek bir niyetim yok.
Hı hı.
Bana kalırsa Moody's'in e, puan indirmesinin Amerikan endekslerine öyle devasa bir etkisi olmamış gibi geliyor bana. Çünkü dün de ondan önceki günde hani zaten tarihi zirveye çok uzak değil S and P. Öyle çok agresif hareketlerde aşağı veya yukarı yönlü yaşamadık.
Ee, daha sonra bir etkisi olur mu açıkçası sanmıyorum. Çünkü bu tarz haberler bence çok hızlı fiyatlanıyor özellikle Amerika'da.
Hı hı.
O yüzden bilmiyorum. Ben açıkçası hani bana bundan bir hafta önce söyleseydin abi işte Moody's ay, Amerika'nın e, kredi notunu düşürecek ne olur falan. Ben çok daha sert bir hareket beklerdim açıkçası. Ee, başka neyimiz var?
Ya global piyasalara baktığımızda hafif bir negatif bir şekilde seyrediyor. Yani S and P beş yüz hafifçe ekside, Avrupa endeksi biraz daha şu an Euro Stoxx daha yatay bir şekilde.
Hı hı,
Japon endeksi hafif ekside gözüküyor.
hı
Yani o açıdan ya ama eksi derken çok aslında yataya yakın bir trend var.
hı, hı
Ya makro açıdan benim çok önüme çıkan bir şey olmadı. Ya tüketici güven endeksi e, açıklanmış ama onları sen daha iyi takip edersin.
hı, hı.
Var mı bir yorumun?
Ee, ya bana kalırsa şu an yine en önemli konulardan biri şey gümrük hikayesi. Gümrük hikayesi muhtemelen biz hani e, önümüzdeki senelerde konuşurken iki bin yirmi beşi hatırlarken hani hatırlayacağımız mesele olarak kalacak.
Hı hı.
Bu senenin ana hikayesi gümrük hikayesi.
Evet.
Aa, şeyi gördüm haberlerde, bu Citi ekonomistlerinin şey düşüncesi var. Eğer Amerika bu gümrük vergileriyle alakalı işte Çin olsun, Meksika olsun vesaire hani anlaşmalara devam ederse dolar endeksinde hafif yönlü bir hani aşağı yönlü bir hareket bekliyorlar. Ve bu da çok normal. Hani zaten çünkü e, bu hikaye ilk çıktığında dolar endeksinde e, hani belki haddinden fazla hatırlarsın bu euro dolar paritesinde çok hani normal bir günde görmeyeceğimiz e, agresif hareketler görmüştük.
Hı hı.
Aa, ya bakalım biz de takip ediyoruz. Bence şu an bu e, gümrük tarifi hikayesinde bir şeyleri tahmin etmek, bir şeyleri forecast etmek çok zor. E, şöyle olur diyemiyoruz.
Doğru diyorsun.
Bizim bir gün söylediğimiz şey ertesi gün bambaşka bir şey oluyor.
Ya orada büyük bir pazarlık dönüyor.
Göreceğiz. Aynen, aynen.
Bekleyip biz de yaşayacağız onu hepimizle beraber.
E, bugün ekonomik takvimde beklediğimiz e, öne çıkan bir şey var mı?
Ee, Euro bölgesi E C B finansal istikrar raporu var. Bir de A B D haftalık ham petrol stokları var.
Hı hı.
Yani çok böyle kritik bir olay yok.
Hı hı.
Ya petrol stokları tabii fiyatlarda biraz e- etki yaratabilir.
Hı hı. Aynen. Ya o zaten her hafta açıklanan bir veri. Bence E C B finansal istikrar raporu bir tık daha önemli olabilir.
Evet.
Çünkü E C B de faiz indirim döngüsünde ve hani e, makroekonomik konjonktürdeki şey e, veri çokluğu bence bir sis yaratıyor. Ve hani, e, hani gelişmekte olan ülkelerde çalışan senin benim gibi hani finansçıların, ekonomistlerin görüş alanı çok daha kısıtlı oluyor. O yüzden E C B'nin raporları bence e, yol göstericilik açısından çok verimli.
Hı hı.
E, ve abi ben öyle düşünüyorum. Şirketlerde durum ne?
Ee, Akfen İnşaat'ın bir e, ihaleyle ilgili açıklaması var.
Hı hı.
Yani bu e, ihaleyle ilgili bir revize durumu olmuş.
Hı hı.
Yani henüz bir orada çok büyük bir gelişme yok diye anlıyorum. Yani orada e, şey Hırvatistan'da bir ihale peşinde uğraşıyor şirket.
Hı hı.
Onun dışında Alfa Solar'ın bir tane haberi var. Onlar e, bir tane güneş enerji santralini devraldığını duyurdu.
Hı hı.
E, on üç milyon bedel karşılığında bu e, devrolmuş ve
Ee, Alfas'ın çok fazla G E S'si var mı abi bu arada? Bir fikrim var mı bilmiyorum.
Alfas normalde şey, e, solar panel üreticisi.
Hı hı hı. Ay, o yüzden sordum ben de.
Yani panel üretimi yapıyor. Fazla onların böyle bir elektrik üretimi yok diye biliyorum.
Hı hı.
Ama zaten devraldıkları boyutta on üç megawatt.
Hı hı.
Yani çok büyük bir e, tutar değil ama
E, Çoğu şirkette o büyüklükte bir G E S var artık hani e, G E S'ye kıyasla tabii.
evet evet. E, onun dışında benim öyle çok gözüme çarpan bir haber yok.
Hı hı.
Korsa'nın bir haberi var. O da yani çok ufak bir habere benziyor Korsa boyutlu bir şirket, şirket için.
Ee, tamam tamam. İki tane bilanço geldi diye biliyorum. Hani bu bizim e, yoğun takip ettiğimiz bilançolar değil. Ee, ama hani belki yatırımcılarımız elinde tutuyordur. Aa, Tümosan'da Ciro'da böyle hani küçük çaplı bir geriye düşüş var.
Hı hı.
Ee, hani reel olarak. Faaliyet karı geçen senenin aynı çeyreğine kıyasla hani geçen sene pozitifken bu sene negatif olarak gerçekleşmiş. Aa, ama öbür yandan net karda çok büyük bir yükseliş duruyor. Şimdi benim takibimde bir şirket değil, bildiğim kadarıyla senin de değil.
Hı hı.
Aa, bazen bu kadar yüksek net kar artışlarını piyasa olumlu yorumlayabiliyor. Ama ve lakin hani e, faaliyet kârı negatife geçmişken ciroda da reel bir küçülme varken bu e, muhtemelen one-off bir durumdur.
Evet.
E, o yüzden bu- bence böyle durumlar, one-off durumlarda piyasanın vereceği kararı kestirmek çok zorlaşıyor. Çünkü hani adam ana faaliyeti dışında sallıyorum bir aset satışından, işte bir varlık satışından veya böyle özel bir durumdan tek seferlik bir kar yazıyor ve hani aynen aynen veya işte net parasal pozisyon kaynaklı, enflasyon muhasebesi kaynaklı kar zarar yazabiliyor.
Hı hı. Ya vergi geliri gideri de oluyor. Hı hı.
Şimdi e, biz bakıyoruz hani ana faaliyette bir değişiklik yok. Aslında bunun çok büyük bir etkisi olmaması lazım diyoruz. Bazen piyasa bunu fiyatlama ihtiyacı duyuyor. E, açıkçası kestirmek zor. Varsa elinde tutan yatırımcılar e, bugün hani bir volatilite bekleyebilir durum. E, duruma bağlı olarak. Bir de T N Z T P'nin, Tınaztepe'nin finansalları gelmiş. Burada ciro'da reel bir artış görüyorum. Faaliyet karı hani hafif e, aşağı gelmiş yüzde yirmi kadar. Net karda da bir düşüş var. Ya bunlar zaten hani Tümosan'da, Tınaztepe'de e, analistlerin yoğun takip ettiği çok fazla finansal beklentisi olan e, şirketler değil. O yüzden beklenti olmadan da bilançoyu yorumlamak çok zorlaşıyor biliyorsun sen de. Aa, ama bu iki şirkette bugün bir volatilite beklenmesi gerekebilir.
Evet.
Onun dışında zaten geri alımlar var. Her şeyde konuşuyoruz. Bizim hem bültenimizde hem de geri alım raporumuzdan e, yatırımcılarımız, takipçilerimiz e, inceleyebilir. Bugün ne önermişiz abi teknik olarak? Roni neleri seçmiş?
Bakalım. Ee, A L G O.
Alarko gayrimenkul.
Evet.
Hı hı.
Ya onların e, bu arada hani temel olarak bir yorum yapayım.
Hı hı.
E, Bodrum'da açılacak yeni bir tane otelleri var. Yani o açıdan e, önümüzdeki bir iki yılda o Ciro'da olumlu bir beklentileri var onların.
Hı hı.
Ve e, bu Hilton markası, e, Hillside ve Hilton mıydı? Emin olamadım. O iki markadan bir tanesi yani.
Hı hı. Tamam.
Onun altında aç- açılacak.
E, teknik olarak tabii farklı bir boyut. E, ama ben hani çarpan açısından bir ara bakmıştım bu şirkete ve hani G O'lar için de e, fena durmayan bir şirketti bence.
Aa, grafiklerde bir garipliğimiz var. Ee, ya ben şey görmüştüm. Bu Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nde G O'ların şeyleri oluyor. Ee, net aktif değer ve hani ona binaen hani orada hali hazırda hesaplanmış şirketlerin kendi girdiği veriler var.
Hı hı.
Al G O'ya ben bakmak istemiştim ama veriyi hani girmemişler, geç girecekler diye anladım. Ee, ben en iyisi olan bir grafiği büyüteyim çünkü neyle oynasam sıkıntı oluyor. Ee, Mako bir bakabilir misin ekranda ne tarafta görünüyor? Sıkıntı var mı şu an?
Yo şey YouTube'da olduğu için sıkıntı.
Ha, tamam. Ee,
Sen büyütebilirsin ya.
ha öyle mi? Tamam. Şimdi demin çünkü bir iki kere grafiği büyük yaptım. Sıkıntı oluyor nedense anlamadım.
Ya bilgisayar biraz
Benim
Aa,
donuyor.
Matrix'imle değil.
bilgisayarda da sıkıntı.
Üst çubuktan bir menü oynatsana. Hayır hayır öyle değil. Mavi oynat abi.
Okey bence görüyoruz gibi şu an.
Okey okey.
Ee, şimdi teknik olarak yorumlamak gerekirse de bu kimin? Sadri abinin Matrix'i açıkçası burayı yorumlamak bana çok kolay gelmiyor. Burada e, hareketli ortalamalara bağlı farklı bir endikatör kullanma ihtiyacı duymuş çünkü Sadri abi.
Hı hı.
Ee, ama hani şey büyük bir rahatlıkla görünüyor. Yani hisse aslında baktığımız zaman e, geçtiğimiz günlerde diyeyim, geçtiğimiz hafta.
Bu on beş dakika
Abi on beş abi her şey çok garip. Tamam. Tamam. Aynen hisse geçtiğimiz böyle bir haftada diyeyim belki on günde e, hafif yukarı yönlü bir hareket görmüş.
Hı hı.
Burada kısa vadeli ortalamaların üstünde geçmiştir diye varsayıyorum. Abi Mako burada daha kullanışlı bizim şey var mı acaba teknik için?
ya da hangisini bilmiyorum.
Tam dursun ha, temele yönelik konuşuruz. Bugün yayın çok böyle hızlı geldi, o yüzden biraz hazırlıksız yakalanmış gibi olduk. Kusura bakmayın lütfen. Aa, Turkcell var abi önerilerde.
Orada da hedef fiyat yüz bir nokta üç lira, zarar kes doksan yedi nokta on lira.
E, temel olarak konuşmak istediğin, anlatmak istediğin bir şey var mı yakın zamanda dikkatini çeken?
Ee, Turkcell Temaç'tan bence iki bin yirmi beşin güçlü şirketlerinden biri olacak. Yani iki bin yirmi dört de bu arada kötü geçmedi Turkcell'de ve e, bu sene Ciro'da stabil büyüme bekliyorlar.
Hı hı.
Yani yüzde yedi sekiz kadarlık bir be-, beklentimiz var. Bir de FAVÖK marjını hani stabil tutmasını bekliyoruz. Yo anlamda e, çarpan olarak çok uy-, uygun duruyordu.
Hı hı.
E, yani Turkcell'in bir tane şeyi hani, e, böyle F D FAVÖK falan baktığında hep çok ucuz duran bir şirket ama e, yatırım maliyeti yüksek olan bir iş yapıyorlar.
Hı hı.
E, o anlamda hani biraz da hani nakit akışında şey olabiliyor, e, zorlanabiliyor ama şu an koşullarda baktığımızda hem borç durumu çok uygun gözüküyor, hem büyüme hikayesi güzel gözüküyor.
Hı hı.
E, ve tariflerde güncellemeler oldu.
Hı hı.
iki bin yirmi beşin iyi bir sene olmasını bekliyorum ben.
Hı hı. Ee, zaten burada da hem kısa vadeli hem e, hani orta vadeli diyeyim ortalamalarının hafif üzerinde seyrediyor. Muhtemelen e, Ronnie de şeyden ötürü beğendi. Hani orada bir tabiri caizse takılmış bir trend dahilinde birkaç gündür.
Hı hı.
Aa, ama hani yukarıda bu şimdi şu sıralar hani bunu da çok sık söylüyoruz ama e, açıkçası bana son aylarda piyasayı yorumlamak çok zor gelmeye başladı. Çünkü volatilite çok yüksek. E, haber gündemi çok yoğun. E, düzenli olarak hem yurt içinden hem de yurt dışından haber akışı var. E, böyle durumlarda böyle ortalamaların üzerinde kalmayı başaran şirketler bile aslında olumludur ve hani e, Ercan Hocam'ın düşüncesine göre öyle diyeyim. Böyle zamanlarda güçlü duran şirketler zamanlar kolaylaştığında daha hızlı hareket ediyor.
Hı hı.
Ee, öbür yandan faaliyet olarak e, Turkcell bence şey açısından çok tatlı. Ne olursa olsun, dünya yerle bir olsa, hani milyon tane haber olsa, milyon tane durum olsa sen yine de gidip internet paketi alacaksın.
Evet. E, çok defansif bir işi var.
Hani aynen aynen. Ve hani böyle dönemlerde defansif şirketlere hani ben genelde perakende ve her zaman böyle bir iki tane bankacılığı şey sayarım e, portföyde tutmak için. Bence Turkcell veya Telekom şimdiden değerleme olarak hangisi daha uygun bilmiyorum.
Evet.
E, portföylerde bulunması gereken özellikle böyle zamanlarda bir e, hisse. Son önerimiz nedir?
Pegasus. Onda da hedef fiyat iki yüz elli altı lira, zarar kes iki yüz kırk yedi buçuk T L olmuş.
Hı hı.
Dün kapanışta e, iki yüz kırk yedi liranın üstüne tutunmalara e, odaklanmış onu.
Hı hı. Şimdi zaten e, teknik olarak demin Turkcell'e söylediğim şeylerden çok uzak bir durumda değil. Hem kısa vadeli hem de hani orta vadeli ortalamaların hafif üzerinde kalmış ve hani yine demin söylediğim gibi böyle zamanlarda bu bulunmaz Hint kumaşıdır tabiri caizse öyle diyelim.
Hı hı.
Ee, şimdi faaliyetine baktığımız zaman e, hani şey muhabbeti vardır. Yazın uçaklar çok uçar hani diye.
Evet.
Ee, Pegasus'un mevsimsel olarak daha çok kâr edeceği döneme giriyoruz. Ee, ve Pegasus'un ana hani uçuşu diyeyim, uçuşlarının büyük bir çoğunluğu yurt içinde kaldığı için yurt dışındaki gerginlikten Türk Hava Yolları'na kıyasla daha az etkilenmesini bekleriz açıkçası.
Hı hı.
Aa, hani bence herhangi bir sıkıntı yok. Çarpanlarına falan da baktığımızda bence gayet okey.
E, Çarpan açısından çok uygun.
Hani
O da çok uygun.
hani fiyat defter değeri bir buçuk, e, şeyin F K'sı sekiz nokta seksen beş, hani bir muadil olarak hava yolunu açarsam daha uygun görünüyor. Ee, ama işte dediğim gibi o belki mevsimsel etkiden bir şekilde e, çarpanlar oynamış olabilir.
Hı hı. Ya bir de Pegasus'un şey imkanı daha fazla. Büyüme imkanı daha fazla Türk Hava Yolları'na göre. Yani daha küçük bir boyutta olduğu için. O anlamda e, evet.
Hı hı. Hı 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 hı. Ha, ö- ölçeksel olarak. Ölçeksel olarak. Ee, yatırımcı sorularımız ne var? Emlak konut konuşmak ister misin biraz?
Olur.
Ben şunu kapatayım.
Mako soruları gösterebilir misin yine? Ya benim emlak konutta genel olarak görüşüm E, geçen seneyi hani hisse bazında söyleyeceğim, beklentiden daha iyi geçirdi.
Hı hı.
Ve finansal performans açısından da bence beklenenden biraz daha iyi geçirdi.
Yatırımcısını çok mutlu etti.
E, kesinlikle mutlu etti ve e, ilk çeyrekte de güzel bir e, sonuç açıkladılar.
Hani.
Yani orada e, aslında şunu görüyoruz. Yani koşullar ne olursa olsun Türkiye'nin bir konut ihtiyacı var ve Emlak Konut bu açıdan yani çok ön plana çıkan bir şirket.
Hı hı.
Çünkü tam olarak hani insanların ihtiyacına yönelik konutlarının e, üretimine odaklı.
Tabii.
Yani bazı konut firmaları biraz da işte lüks odak oluyor, özel sebepler odaklı oluyor, işte turizm oluyor, hizmet odaklı oluyor. Yani bu gerçekten konutun ihtiyaç olduğu bir yerden çıkıyor. Ee, ve iki bin yirmi beş için de e, fena hedefler vermemişlerdi. Metrekare büyüme bazında ve satış anlamında.
Hı hı.
O açıdan hani bence burada hani e, olumlu bir tablo görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Hı hı.
E, fiyat olarak da çarpma olarak da G O sektörü şu anda yani ucuzlamış sektörlerden bir tanesi.
Hı hı.
Emlak Konut da burada sektör ortalamasına yakın bir seviyede. Sen de takip ediyorsun P D D D açısından.
Hı hı. Bakalım. Ne, ne bakıyoruz abi?
E, Enerji'ye bakabiliriz. Sonra e, bakıyorum ders orada. E, bir Enerji'ye bakalım hızlıca.
Bimlar, Koç Holding var. Şimdi Enerya e, senin takibinde ve bana e, Enerya şey şey yapıyor değil mi abi? Doğalgaz dağıtım. Hı hı.
Dağıtım e, işi. E, bu elektrik dağıtıcılarına benziyor.
Öyle mi? Okey.
Ya onlar da şey e, belli e, bir sistemde ödeme alarak çalışıyorlar yani. Yani Enerya, Ahlatçı Doğalgaz beraber onlar zaten birbirlerinin iştiraki.
Hı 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 hı.
Ya onların da işi çok defansif bir iş E, ve şey e, çarpma olarak da öyle pahalı bir durumda değil. Ama şey de demem, çok ucuz bir durumda da demem yani.
Hı hı.
Yani bu sektörlerde gördüğümüz e, çarpanlara yakın bir seviyede. Ee, son günlerde, haftalarda yani iyi bir hareket yakalamış. Birinci çeyrek sonuçlarını incelemedim ama onun etkisi olabilir diye düşünüyorum şu grafiğe baktığımda.
Ee, Ben şey de söyleyebilirim. Enerya'da e, yakın zamanda çok yüklü geri alımlar yapılıyor.
Ha, evet, doğru.
Bu da hani zaten halihazırda geri alım e, hani tahtayı kaldırmaya çok müsait bir davranış oluyor özellikle yüklü yapıldığı zaman ve yapılış hani tarzına göre öyle diyeyim.
Hı hı.
E, hem de hani kendi yatırımcısına şey diyor öyle veya böyle. Hani ben buradayım gel veya dur hani e, sıkıntı yok.
Hı hı. Evet evet. Yani işime güveniyorum diyor bir de.
Aynen E, ve hani özellikle böyle zamanlarda çok değerli bir davranış bence. Koç Holding.
Bakalım.
Koç Holding sıralar bana yakın çevremden en çok sorulan, en çok konuşulan şirketlerden biri bu arada.
Evet.
Çünkü e, ya bir insanların şey çok ilgisini çekiyor Murat. Abi Koç Holding'in iştiraklerini toplayınca Koç Holding'den daha değerli oluyor diye hani oturup her seferinde net aktif değerinin olduğunu e, <laughs> anlatmak, aynen yeniden konuşuyoruz.
Yeniden konuşuyoruz.
E, şimdi şöyle bir durum var. Bu gördüğümüz hareketin bana kalırsa ana sebebi şu. Şimdi net aktif değere gelelim. Koç Holding'in hani ortalama olarak tarihsel iskontosu ne bilmiyorum, sallıyorum yüzde kırk olsun. Şimdi Ee, Koç Holding'in aktif değerindeki o büyük e, şirketlere ve onların sektörlerine baktığımız zaman otomotive baktığında Avrupa'da bir süredir P M I'ler çok düşük. Avrupa'da bir süredir ekonomik e, gidişat pek iyi, açı, yani iç açıcı değil öyle diyeyim.
Evet.
Ve buna binaen ve hani Ford olsun, Tofaş olsun, Otokar olsun bunların zaten ihracatının çok büyük bir çoğunluğu Avrupa'ya. E, o yüzden oradan bir gol yedik. Yapı Kredi'ye geliyoruz. Bankacılık sektörü için dünyanın en parlak döneminde değiliz ki yakın zamanda oradan bir gol yedik, e, faiz hikayesiyle de beraber ve hani makro ihtiyati tedbirlerde kaynaklı.
Doğru.
E, hani onun dışında ne var? Tüpraş var. Yani Rus-Ukrayna savaşı başladığında çok, e, çok güzel marjlar, e, sergiledi.
Güzel bir performans gösterdi.
Şimdi baz etkisi sebebiyle eziliyor, görece altta kalıyor.
Evet.
Yine on sene önceye kıyasla daha iyi olsa bile hani yatırımcı, yatırımcı iki sene önce bakmayı seviyor, bir sene önce bakmayı seviyor.
Doğru.
Ve hani öyle baktığında hani şöyle bir baksak Tüpraş çok baskı altında.
Ama bu sebeple de örneğin Tüpraş'ın da bunu söylemek istiyorum. Yani eee, güzel fiyatlara geldiler.
Aynen. Şimdi burada şöyle mesele var. Koç Holding zaten hani bakalım iskonto, hani burada iskontoyu göremiyoruz tabii ama e, aynen P D D'den bir fikrim oluşuyor.
E, P D D'den bir fikrin oluşabilir ama.
sıfır altmış dokuz gibi bir durum var. Hani kesin net aktif değerine göre sağlam bir iskontoyla işlem görüyor.
Hı hı.
Zaten hani bu konu çalışma yayınlıyor, yatırımcılarımız bakabilir. Aa, şimdi Tüpraş, yani petrol olsun, otomotiv olsun, bankacılık olsun, hani bu Koç Holding'in büyük yatırımlarından biri yoluna girse, e, Koç Holding de o tarihsel iskontoyu diyeyim kaçırmamak adına onunla beraber gider.
Hı hı.
E, ve bana kalırsa evet hani ekonomi döngüseldir, her sektör döngüseldir. Hani mevsimsel olmasa bile dönemleri oluyor öyle veya böyle. Turkcell değilsen, hani Turkcell değilsen, BİM değilsen, e, her işin dönemi olur.
Evet evet çok böyle aşırı defansif bir iş yoksa.
Hani sonsuza kadar bankacılıktan çok kâr edemezsin.
Hı hı.
Senelerce durmadan petrol işi iyi gitmeyebilir ve kötülük de aynı şekilde. Bir noktada bu faaliyetler daha iyi bir noktaya gelecek. E, o gün de Koç Holding o iskontosunu korusa dahi yükselmek zorunda kalacak. O yüzden açıkçası hani teknik olarak e, bence biraz zor bir durumda. Hani zaten bunu görebiliyoruz. Hani çünkü ortalamalar öyle veya böyle baskı yaratıyor.
Hı hı.
Ama temel olarak Koç Holding hani Türkiye Cumhuriyeti tarihi kadar tarihi olan, e, Türkiye'deki büyük sanayi şirketleri ve aynı zamanda finansta da e, önemli faaliyetler gösteren şirketlere sahip bir şirket. E, aynı iskontoda kalsa bile ben ucuz olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
E, forward baktığımız zaman.
En son o zaman bir soruda BİMAS ee, bakalım.
Evet, sonra da kapatırız zaten, seansı açmış olacağız. Şimdi e, yanlışlıkla yine şuraya yazdım.
Bunlar senin hissen.
Şimdi e, BİM'de birkaç tane hikaye var. Bir, BİM olsun, Şok olsun, Migros olsun. E, bu şirketlerde öyle veya böyle mevsimsellik var ve en kötü çeyrekleri normal şartlar altında birinci çeyrek olur. Niye?
Kim milyoner olmak ister? Ee, şey asgari ücret etkisi.
Hı hı.
Şey zam etkisi. Çünkü hani e, O P E X'teki H R kısmına baktığımız zaman zaten bu şirketlerin hani en büyük giderlerinden biri, şey saymıyorum. Satılan malın maliyeti çok yüksek çünkü adamlar ticaret yapıyor. Ama hani onun dışındaki faaliyet giderlerine baktığında bu adamların ana faaliyet gideri çalışan maaşı. Ve e, buna bağlı olarak e, asgari ücrete ilk yapılan zamla beraber bir miktar baskı görebiliyorlar artı. Şuradaki, bak bir şurada bir baskı var. Bu ne zaman? Eylül yirmi dört. Bir de şurada küçük bir baskı var.
Hı hı.
Şimdi e, yakın zamanda şey oldu, geçtiğimiz aylarda. Rekabet Kurulu hikayesi oldu biliyorsun. E, orada da hukuki süreç devam ediyor diye hatırlıyorum. Yakın zamanda ben de bakma imkanı bulamadım maalesef. E, ama demin Turkcell için söylediğim şeyi aslında BİM için, Migros için söylemek de bence oldukça kolay. Zor dönemler e, bu şirketleri görece daha az etkiliyor. Çünkü nasılsa sen ne olursa olsun gidip ayda o internet paketini, telefon paketini almak zorundaysan eve gitmeden önce de akşam yemeğe bir şey almak zorundasın e, marketten.
Hı hı.
E, ve hani öyle veya böyle evet hani e, politika faizine bağlı şeyler çok etkileniyor. Kredi kartı komisyonları. Hani evet oradan bir gol yiyorlar. Çünkü hani nakit alışveriş oranı da azaldı hani geçtiğimiz senelere kıyasla. Ee, ama sanayi şirketleri kadar da faize duyarlı değiller. Hani faize asıl duyarlılıkları dediğim gibi o kredi kartı komisyonu. Çünkü ne olursa olsun faiz yüzde yüz olsun, enflasyon yüzde bin olsun. Sen ne olursa olsun gidip o ekmeği alacaksın.
Evet, yani sonuçta ihtiyaçlarından vazgeçemezsin.
Aynen, ihtiyaçlarından vazgeçemiyorsun. Ee, o açıdan böyle dönemlerde e, hani uluslararası konjonktürde bu kadar yorucu olan dönemlerde de e, güvenli liman olarak en azından hisse senedi kanadında bence sığınılabilecek şirketlerden biri. BİM kaldı ki zaten BIST yüzün e, amiral gemilerinden biri.
Hı hı.
Öyle diyelim. Seansı açtık mı bir ona bakalım. Açmamışız. Ee, ama şuradan bir vadeliye bakabiliriz eğer.
Ha, şimdi açıldı.
Ha şimdi açıldı. Nerede BIST yüz görüyor musun? Ben de gör. Benim Matrix'im değil.
Biraz sayılar donarak geliyor.
Evet.
O yüzden
Ha şurada. Ay, hafif negatif aynen.
Afex'le yani biraz küresele benzer bir açılışa bakıyoruz şu anda.
Yataya yakın. Aynen aynen. Dün Amerika'da ne gördüysek veya sabah Asya'da ne gördüysek ona çok uzak bir görsel gibi gelmedi bana. Ee, ağzına sağlık Murat. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Aa, şey biraz hazırlıksız yayına çıktık. Hani böyle bir yanlış bir şey söylediysek kusura bakmayın lütfen. Ee, herkese bol kazançlı güzel bir gün dileriz. Görüşmek üzere.
İyi günler.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gök